Merhaba arkadaşlar. Orijinal yayınları TYT AYT Geometri Soru Bankası Dik Üçgen Test 4'te devam ediyorum. Birinci sorumuz. Verilenlere bakıyorum. Diklikler verilmiş. 2 birim, 5 birim, 3 birim, 17, 17 birim yazılmamış. AD uzunluğunun 17 olduğunu yazalım hemen. BD uzunluğunda 10 birim olarak vermiş. Bizden AEX nedir diye soruyor. Evet sevgili arkadaşlar, hemen şuradan başlarsak. MC uzunluğunu bulmamız gerekiyor öncelikle. Bunun üzerinden devam edeceğiz. Şuradan devam ettirelim. Şurayı dikdörtgen haline getirdiğimizde, burada dikdörtgen haline getirdik. Şurası 90 derece. Burası 3 birimse buradaki 3 birim. Şuradaki üçgene bakarsanız, buradaki üçgene baktığınızda hipotenüs uzunluğu 10 birim. Buradaki uzunluk 8 birim. O zaman buradaki uzunluk 6 birimdir. Burayı bulduk. Şimdi devam edersek buradan aşağıya indiğimizde 2 birimlik bir parça olduğunu görüyoruz. Buradan buraya geldiğimizde de 8 birimlik bir parça olduğunu görüyoruz. Burası 2 birim, burası 8 birim oldu. O zaman şuradaki uzunluk 8 oldu. Buradaki uzunluk ne olacak bakalım. Şuraya baktığınızda arkadaşlar, şu dik üçgene baktığınızda 8, 17. O zaman buradaki uzunluğun 15 olması gerekir. Demek ki x uzunluğu 7 santimdir diyebiliriz. Cevabımız Bursa olacak. İkinci sorumuzla devam edelim. ABC ikizkenar üçgen, ikizkenar dik üçgen. İkizkenar dik üçgense ilk yapmamız gereken buradaki açının 45, buradaki açının 45 olabilmesi için bu aradaki açının 15 derece olmasıdır. Burası 15, burası 90, şuradaki açımız da 75 derecedir. Evet, buradan sonra nasıl bir işlem yapacağız? X'i bulmamız gerekiyor. Arkadaşlar burada dikten dik inmiş ve 15, 75, 90 üçgeninde. 15, 75, 90 üçgeninin özelliği şuydu. Yükseklik h iken taban 4 katı oluyordu. O zaman burası 1 iken şuradaki uzunluğun tamamı 4 diyebiliriz. Bundan sonra şuradan dik indirdiğimizde hem 30 hem 45 derecenin karşısına gelecek dikmeye göre düşünüyorum. 90'ın karşısı 4 ise 30'un karşısı 2. 60'ın karşısını bulmamıza gerek yok. Orayla bir işimiz yok çünkü. Şuradaki açıda 45 derece. O zaman buradaki uzunluk 2. 2, 2, 2 kök 2 olacak hipotenüs uzunluğu. Cevabımız Balıkesir olur. Üçüncü sorumuzla devam edelim. Verilenlere bakıyorum. BC uzunluğu 16 olarak yazılmamış buraya. Ona 16 olarak yazdığımızda. Evet. AB uzunluğu 7, DC uzunluğu 5 birim. AK artı KD'nin en küçük değeri diyor. K elemanıdır BC. BC üzerinde herhangi bir nokta arkadaşlar. Neresi olduğu belli değil. Yani buraya nokta buraya çizildi diye burası olarak algılamayalım. Bizim bu tür sorularda yapacağımız işlem şudur. 5 santimlik aşağıdan da uzattığımızda, 5 santimlik bir parçayı aşağıdan uzattığımızda, yani simetrisini aldığımızda A'dan itibaren buraya gelen bu doğru arkadaşlar istenen yerdir aslında. A'dan D'ye, D'nin simetrisini aldık biz buraya. D üssü olarak aldık. Buradaki uzunluk 5 birim. Bizim istenen yerimiz AD üssü olan parçadır. Buna göre düşüneceğiz. Şuradan devam ettirdim. Buradan da devam ettirdik arkadaşlar. Şuradan devam ettirdik. Burada bir dikdörtgen oluşturduk bakın. 5 ise buradaki uzunluk 5. Yani o zaman buradaki uzunluğun tamamı 12. Burayı da 16 olarak vermişti. 12, 16 arkadaşlar şöyle baktığımızda şu dik üçgende 12, 16, 20 özel üçgeni çıkacak. Bizden istenen yer AK artı KD dediğimiz yer zaten. O zaman buradaki uzunluk 20 olacak. C şıkkı olur cevabımız. Dördüncü sorumuzla devam edelim. Bakıyorum verilenlere. AE verilmiş 10 birim. ED 5, DC 2, BC kök 69. Buna göre AB nedir diye soruyor. Arkadaşlar burada da hemen şunu yapalım. Şurada bir dikdörtgen oluşturalım. Bakınız burada bir dikdörtgen oluşturalım. Bu dikdörtgen oluşturduğumuzda hemen bir şey göreceğiz. Şurası 90 derece, 2 ise buradaki uzunluk 2, buradaki uzunluk 5. Arkadaşlar dikkat ederseniz A, B, C, şuraya da K diyelim. A, B, C, K dediğimiz şekil bir dörtgen oldu. O zaman şunu çizersek A'dan C'ye çizdiğim zaman arkadaşlar burada bir hipotenüs oluşturmuş olduk. İki tane dik üçgenin hipotenüsü olmuş olacak. Şuna bakarsak şuradan itibaren baktığınızda 5 birim, şurası 12 birim. O zaman buradaki çizdiğimiz yer 13 olacak. Bizden istenen yer AB uzunluğuydu. AB uzunluğuna x dersek x'in karesi artı kök 69'un karesi, kök 69'un karesi eşittir 13'ün karesine. 69'un karesi buradan 69 gelecek. X kare artı 69 eşittir 169. O zaman x kare eşittir 100, x eşittir 10 olarak bulunur. Yani cevabımız Adana olur arkadaşlar. Beşinci sorumuzla devam edelim. Verilenlere bakıyorum tekrar. BD DC eşit 24 kök 3 AD 7, X nedir diye sormuş. Arkadaşlar 150, 90, 240 yapar. O zaman buradaki açımız 120 derecedir. Çünkü buranın tamamı 360 derece, yani tam açı olacak. 120 ikizkenar üçgen olduğuna göre buradaki açı 30 derece, buradaki açımız 30 derece. 120 30 30 üçgeninde kenarlar AA ise hipotenüs uzunluğu A kök 3 olacaktı. O zaman buradaki 24 kök 3 ise demek ki bunların ikisi 24 24 olacak. Bu üçgene baktığımızda AB D üçgenine baktığımızda 7, 24, 25 üçgeninin olduğunu görüyoruz. Yani cevabımız Elazığ oluyor arkadaşlar.
Altıncı sorumuzla devam edelim. A açısı D açısına eşit 60 derece verilmiş. BC 8, DC 9, X nedir diye soruluyor arkadaşlar. Şimdi baktığımızda bu tip sorularda hemen şunu düşünüyoruz. 90 derece 60 derece var. O zaman burada bir 30 60 90 üçgeni vardır diyerek bunu tamamlamamız gerekiyor. Bunu devam ettirdik buraya. Bunu da buradan devam ettirdik arkadaşlar. Şöyle yapalım. Da biraz daha aşağıya indirelim. Şunu şöyle çizdik. Biraz yukarıda birleşmiş oldu. Evet, bunu birleştirdiğimizde 90 60 buradaki açımızın 30 derece olduğunu görüyoruz. Burası 30 derece ve dış açıları birbirine eşit olduğu için şunların birbirine eşit olması lazım. Yani 75 75 olacak, ikizkenar üçgen haline geldi. 30'un karşısı 8 ise 90'ın karşısı 16 olacak. 16 olabilmesi için 9, 7 daha 16 yapar. Onun için burası 7. Buradaki uzunluk da 7 olmuş olacak. Burası 30, 30'un karşısı 8 ise 60'ın karşısı 8 kök 3 olarak bulunur. Demek ki cevabımız 8 kök 3 eksi 7 olarak bulunması gerekiyor. Yani arkadaşlar cevabımız E şıkkı olur. 7. sorumuzla devam edelim. Öğretmen matematik dersinde tahtaya yukarıdaki 3 ifadeyi yazarak ifadelerin doğru olup olmadığını sorduğunda Sariye birinci ifadenin yanlış olduğunu, Deniz ikinci ifadenin doğru olduğunu, Çağla üçüncü ifadenin yanlış olduğunu söylemişti. Buna göre öğrenciler hangileri doğru cevap vermiştir diye soruyor. İfadelere bakalım arkadaşlar. İki kenarın uzunluğu 3 santim ve 4 santim olan bir dik üçgenin üçüncü kenarın uzunluğu daima 5 santimdir. İki kenarının uzunluğu 3 santim ve 4 santim olan bir dik üçgenin üçüncü kenarının uzunluğu daima 5 santimdir. Doğruymuş gibi duruyor ama doğru değil. Neden doğru değil? İki kenarın uzunluğu demiş. Eğer biz buraya 4, buraya 3 alırsak buradaki uzunluğu kök 7 olarak buluruz. Yani 5 olmaz, kesin değildir arkadaşlar. Daima ifadesi de kullanmış. Onun için birinci öncül yanlış. İkincisine baktığımızda kenar uzunlukları ardışık çift sayılar olan bir dik üçgenin çevresi 24 santimdir. Kenar uzunlukları ardışık çift sayılar olduğuna göre, yani 6, 8, 10 gibi olduğuna göre arkadaşlar ardışık çift sayıları sağlayan tek dik üçgen budur zaten. 6, 8, 10 çevresine bakarsanız doğrudur. 2 doğru. Dik kenar uzunluğu 6 ve 8 santim olan bir üçgen ile dik kenar uzunlukları 2 kök 5 ve 4 kök 5. Yani üstteki şekilde 2 kök 5 ve 4 kök 5 bakın. 2 kök 5, 4 kök 5. 2 kök 5'in kök 5 katı, yani buradaki uzunluk 10. Demek ki hipotenüs uzunlukları bunların aynıdır. Birleştirirsek hipotenüslerin uçları aynı noktada birleşmek zorundadır. Doğru demiş. Yani 2 ve 3'ü doğru, 1 yanlış. Birinci ifadenin yanlış olduğunu Sariye birinci ifadenin yanlış olduğunu söylüyor. Sariye doğru söylemiş o zaman.
Deniz ikinci ifadenin doğru olduğunu söylüyor. Deniz de doğru söylemiş. Çağla üçüncü ifadenin yanlış olduğunu söylüyor. Çağla yanlış söylüyor. Evet, buna göre arkadaşlar cevabımız C şıkkı, Deniz ve Sariye'nin doğru söylediği hakkında. Evet, cevabımız C şıkkıdır. 8. soruyla devam edelim. BAC bir dik üçgen, EF, AF, FC birbirine eşit. Bakın burada eşitlikleri vermiş. AD de BD'ye eşit olarak verilmiş arkadaşlar. Buna göre x nedir diye soruyor. Arkadaşlar hemen şunu görmemiz lazım. A'dan E'ye çizerseniz sağ taraftaki muhteşem üçlüyü gördüğümüzde bu üç parçanın birbirine eşit olması buranın 90 derece olması anlamına gelir. Burası 90 derece ise bu taraf tabii ki 90 derece. 3 ise buradaki uzunluk 3, buradaki uzunluk 3. Bu tarafta da bir muhteşem üçlü var. Dikten de dik indiğini gördüğümüze göre artık Öklit bağıntısını kullanabiliriz. Yani 6'nın karesi eşittir 2 çarpı 2 artı x. Yani buradaki parçanın karesi buradaki parça çarpı tamamı kuralını kullandık. 36 bölü 2'den 18 eşittir 2 artı x, x eşittir 16 olarak bulunur. Yani cevabımız Ağrı olur. 9. sorumuza devam edelim. ABC dik üçgeninin A ve C köşelerinde bulunan iki karınca birbirine doğru sırasıyla 8 ve 12 santim yol alarak D noktasında buluşuyor. D noktasında buluşuyor. Yani bu buradan 8 santim gidiyor. Bu da buradan 12 santim gidiyormuş. A ve C köşelerinde bulunan iki karınca sırasıyla 8 ve 12. A'da bulunan 8, C'de bulunan 12 gitti. ABX nedir diye soruyor. Buradaki parça nedir? Gördüğünüz üzere ikizkenar bir üçgen var. İkizkenar var. Tabanda sayı varsa indirdik ki bitir işi. Evet. Buradan indirdik dikmeyi arkadaşlar. O zaman buradaki uzunluk 4, buradaki uzunluk 4 oldu. Dikten de dik geldiğine göre Öklit bağıntısını kullanacağız. Öklit'in dik kenar bağıntısı yani x'in karesi eşit olacak 4 çarpı tamamına. 4 çarpı 20. 4 çarpı 20. 4 çarpı 20 80 yapar. Ya da şöyle düşünelim. 4 çarpı 20 80. Nasıl yapalım? 4. Bu 2 kök 5 olarak çıkar. 2 4 kök 5 olarak bulunur. Ya da işte dediğimiz gibi x kare eşittir 80. 80 de 16 çarpı 5'e eşit olacak. X eşittir 4 kök 5 olarak bulunur. Yani cevabımız Balıkesir olur. Birim karelerden oluşan kağıt üzerinde A ve B noktaları işaretlendikten sonra kağıdın üst kısmı D1 doğrusu, alt kısmı D2 doğrusu boyunca katlanıyor. Son durumda A ile B arasındaki uzaklık kaç birimdir diye sormuş. Arkadaşlar bu D1'e göre katlandığında o zaman A noktası burası olacak. Buradaki D2'ye göre katlandığında B noktası burası olmuş olacak. Üstüne katlandı, eşit miktar gitti demektir. Dediği birim kareler dediği için işimiz biraz daha kolaylaşmış oldu. Yani şurasını soruyor arkadaşlar. A ile B arasındaki uzaklığı soruyor. Ama biz şunu da hemen biliyoruz. Buradaki bir birim, şuradan 4 birimlik bir parçamız var. Bakın burası 1 birim, burası 4 birim.
4'ün karesi 16. 1 de buradan geldi 17. Kök içinde 17 olur buradaki uzunluk. Cevabımız Bursa oldu arkadaşlar. 11. soruyla devam edelim. ABC bir üçgen 30 derece, 45 derece, 15 birim ve 12 birim olarak verilmiş. 15 derece ve 12 birim olarak verilmiş. Evet, burası 90 derece, buradaki açı 60 derece. Demek ki buradaki açımız 30 derece. Burası 30 derece, burası 45 derece olduğuna göre iki iç açının toplamı bir dış açı olacağı için buradaki açı 75 derece. 75 30, buradaki açı da 75 derecedir. Bu durumda 12 ise bu uzunluğun 12 olduğunu söyleyebiliriz. Evet arkadaşlar, 30 derece ve 45 derece ABC üçgeninde özel açılar. O zaman bu özel açıların karşısına hiç düşünmeden dikmeyi indirebilirsiniz. Dikmeyi indirdiğimizde şurası 90 derece. 90'ın karşısı 12 ise 30'un karşısı 6'dır. 45, 45, 90 üçgeni ortaya çıktı. O zaman bu uzunlukta 6, 6, 6, 6 kök 2 buradaki uzunluk. En son olarak arkadaşlar şunu görmemiz lazım. Şu dik üçgene baktığınızda 30, 60, 90 üçgeni. 90'ın karşısı 6 kök 2 ise 30'un karşısı buradaki uzunluk 3 kök 2'dir. Yani cevabımız Bilecik olur arkadaşlar. Buradaki testin son sorusuydu. Bu testi de bitirmiş olduk. Yine bir sonraki testte tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.